Ee, hoş geldiniz yanımıza. Sayın Bakan bizlerle birlikte, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı. Biraz e, ekonomi ve sektörün konularına girelim. E, gıda denetimleri e, konusunu soracağım size. Gıda mühendislerinden çok soru geliyor. Onlar Twitter'da etkin kullanan bir meslek grubu.
Evet.
O soruyu size sormuş olayım. olayım. Onların sorunları çok fazla, e, dilekleri.
Dilekleri. Bize de geliyor gıda mühendisi.
Bir şey söyler misiniz? Onlara böyle umut verebileceğimiz bir şey var mı?
E şöyle, onlar tabii istiyor ki e, yani daha fazla e, kamuda istihdam yaratılsın.
Bir sürecin içinde miyiz?
Biz e, aslında e, aldığımız kadroların önemli bir kısmında artık onu dikkate alıyoruz, gıda mühendislerini. E, bu yılın başında iki bin beş yüz kişi aldık. Tabii daha çok bu köylerde istihdam edilen e, mühendis ve veteriner hekimler e, idi. Gıda mühendisleri çok fazla o alana girmiyor. Bu sene için iki bin on üç için biz e, talepte bulunduk. Yine iki bin beş yüz kadro istedik.
iki bin on üç için, bu sene için.
iki bin on üç için.
Ne zaman belli olacak? Durum nedir o konuda?
O bugünlerde belli olacak o çalışma, Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, maliye onlar belirliyorlar.
Kararı onlar mı verecekler?
Kadroları tabii, kadro dağıtımını onlar yapıyor.
Siz ihtiyacı belirleyip sundunuz.
Biz ihtiyacımızı, talebimizi e, söyledik. Dedik ki bu kadar bizim ihtiyacımız var. Onun içerisinde tabii e, ne kadar alacağımız şu anda bize ne kadar verilecek belli değil.
Evet.
Ama önemli bir miktarda orada e, biz gıda mühendisi alacağız. Onu söyleyebilirim. Tabii e, alacağımız miktar içerisindeki önemli bir kısmı gıda mühendisleri olacak.
Gıda mühendisi. Gıda mühendislerine ama iyi bir haber verebileceğimizi düşünüyorum bu yıl söylediklerinizden.
Yani bu sene, evet, bu sene alacağımızı, çünkü o bizim köylerde istihdam edeceğimiz e, targel diyoruz. Onlar bizim programımız tamamlandı orada. on bin kişi hedefimizdi. on bin kişi atadık.
Evet.
Şimdi e, bu sene alacaklarımızı e, iki bin on üç ve sonrasında alacaklarımızda bu defa şehirlerdeki gıda denetim e, hizmetlerinin daha etkin hale gelmesinde bura, burada e, daha çok gıda mühendisi istihdamı yönünde bir e, stratejimiz var.
Hah, bu, buraya gelecektim ben de. İstihdam söz.